Merhabalar çok değerli izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Manisa'da kan donduran olay yaşandı. Maalesef çöp konteynerinde bebek cesedi bulundu. Manisa'nın Salihli ilçesinde kağıt toplayıcısı çöp konteynerinde battaniyeye sarılı yeni doğmuş kız bebek cesedi buldu. Polis bölgedeki güvenlik kamerası görüntülerini incelemeye aldı. Olay saat yedi otuz sıralarında Sağlık Mahallesi'nde meydana geldi. Yüksel Özdemir Caddesi üzerinde bir kağıt toplayıcısı çöp konteynerini karıştırdığı sırada battaniyeye sarılı, kanlı bebek cesedini gördü ve durumu hemen polis ekiplerine bildirdi. Polis ve olay yeri inceleme ekipleri çöp konteynerinin içerisinde buldukları bebek cesediyle ilgili delil araştırması yaptı. Ekiplerin incelemesinde bebeğin yeni doğduğu ve cinsiyetinin de kız olduğu belirlendi. Olay yeri inceleme ekiplerinin konteynerdaki incelemelerinin ardından bebeğin cesedi İzmir Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi. Çevrede geniş güvenlik önlemi alan polis, bölgedeki güvenlik kamerası görüntülerini incelemeye aldı. Bebeğimizin mekanı cennet olsun. Umarız sebep olanlar bir an önce bulunur. Hoşçakalın değerli izleyicilerimiz.